Ben dokuz yaşımdan beri buradayım. Ama bu anın dört yüz, dört yüz elli, altmış, dört yüz altmış sekiz senelik geçmişi var. Babam anlatırdı. Eskiden bu avlu çok genişmiş. Sonradan Cumhuriyet döneminde bu ek binaları yapmışlar. Avlu küçülmüş tabii. Koridorlar karanlık kalmış. Zaten şu an koridorlarda lambasız yürüyemezsiniz. Han çok eski. Koridorlar karanlık, tavan çöküyor. Geçen gün gördünüz. Ama şöyle bir durum var. Burası özel mülk. Çoğu dükkan tapulu ve e, kimse de elini taşın altına koymak istemiyor. Haklı olarak. Herkes her şey güzelmiş gibi devam ediyor hayatına.